Evet, sorumuzda arkadaşlar 1'den 9'a kadar sayılar var. Bunlar iki kefeye konuluyor. Bunların da dengesinin sağlanmış olması lazım. Dengesinin sağlanmadan önce bu iki tane sayının sağ kefedeki sayıların toplamı x olsun. Sol kefedekilerin sayıların çarpımı x olsun. Soldakilerin çarpımı da x olsun. X x'e eşit olacak. Çarpımları da birbirine eşit olacak. Yani buradaki x ile buradaki x sayıların çarpımı olacak. Bu çarpımla bu çarpım birbirine eşit olması lazım. Birbirine eşitse x ile x'in çarpımı da x kare olması lazım. Onu da düşünebiliriz arkadaşlar. Bu çarpımın bir şeyin karesi olması için öncelikle 9, 1'den 9'a kadar sayıların çarpımı 9 faktöriyeldir. 9 faktöriyel ise şunu söyleyeceğiz. 9'un içerisinde kaç tane 2 çarpanın olduğunu bulmak için devamlı 2'ye böleriz. Bölümlerin toplamını alacağız burada. 4 artı 2 artı 1. 7 tane 2 çarpanı vardır. 3'e böldüğümüz zaman 4 tane 3 çarpanı. Zaten 5 çarpanı bir tane, 7 çarpanı da bir tane. Bir de a çarpanı verirsek bunun x kare olması için, tam kare olabilmesi için a'nın en az 2 üzeri 7'nin tam kare olması için en az 2 üzeri 8 olması lazım. Bir 2 çarpanı gelecek. 3 üzeri 4 bir şeyin karesidir. Bir de 5 çarpanı, bir de 7 çarpanı gelecek ki tam kare olsun. O zaman a dediğimiz sayı bir 2 ağırlığını, kilogramlık ağırlığı, bir 5'i, bir de 7 kilogramlık ağırlığı ilave etmemiz lazım. İlave ettiğimiz zaman 2, 5 ve 7'yi bunların içerisine 2'den bir tane, 5'ten bir tane, 7'den bir tane ilave ettiğimiz zaman o zaman 2 üzeri 8, 3 üzeri 4, 5'in karesi çarpı 7'nin karesi x kare olur. Her bir x'i bulmak için her iki tarafın karekökünü alırız. Karekökünü aldığımız zaman x 2 üzeri 4 çarpı 3'ün karesi çarpı 5 çarpı 7 olacaktır. Yani 2 üzeri 4 16 çarpı 9 çarpı 5 çarpı 7 olacaktır. Şimdi 16'yı da şöyle ayıralım. 8 ve 2 diye ayıralım. O zaman tekrar yazalım. 1, 2'den 2 tane, 3, 4, 5, 5, 6, 7'den 2 tane, 8 ve 9. O zaman 8 ve 2'yi bir geçeye kullanıyoruz. 8 ve 2'yi kullandık. 8'i 2'yi kullandık. 9'u, 5'i ve 7'yi kullanalım. 9'u, 5'i ve 7'yi kullanalım. 9'u kullandık, 5'i kullandık ve 7'yi kullandık. O zaman geriye kalanlarda 1, 2, 3, 4, bir 5 daha burada kullanılacak. 6, 7, bunlar da sağ kefede kalacaktır. Peki böyle yaptığımız zaman bunların toplam ağırlıklarının da birbirine eşit olabilmesi lazım. Toplam ağırlığının eşit olabilmesi için 8, 2 daha 19 daha 19, 5 daha 24, 7 daha 31 kilogram gelecektir burası. Burada da 1'den 7'ye kadar sayıların toplamı var. O da 7 çarpı 8 bölü 2'dir. 56 2'ye bölersek 28. Demek ki sağ tarafa 1 kilogramlık 3 tane ağırlık daha ilave etmemiz lazım. Ki 31'e 31 olsun. Bu şekilde baktığımız zaman en az 3 kilogramlık ağırlık ilave etmemiz lazım. Cevap da D şıkkıdır.